Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni videolarıyla, yepyeni paylaşımlarıyla yine sizlerle beraber. Çok sevdiğiniz Emanet dizisinin başrol oyuncusu olan Yaman Kırımlı karakterine can veren Halil İbrahim Ceyhan'ın bu yıl e, Gençlik Ödülleri töreninden özel ödül gecesinden en muhteşem fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.